Dik koordinat düzleminde f ve f artı g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci öncülde G A artı G C büyüktür sıfır diyor. Şimdi A için baktığımız zaman kırmızıyla gösterilen fx fonksiyonu ve siyahla gösterilen f artı gx fonksiyonlarının her ikisinin x eşittir a için değerlerinin eşit olduğunu görüyoruz. Peki o zaman biz buradan şu yorumu yapabiliriz. F artı G A eşittir F A'ya. Şimdi F artı G A dediğimiz şey aslında F A artı G A. O da F A'nın kendisine eşitse arkadaşlar buradan G A'nın sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Peki C için yorumlayacak olursak baktığımız zaman C noktasında F C'nin sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Yine C noktası için burada F C artı G C'nin sıfırdan büyük olduğunu görebiliriz. F C artı G C büyük sıfır. F C sıfır ise G C'nin sıfırdan büyük olması gerekir. Demek ki burası sıfırdan büyükse sıfır ile sıfırdan büyük bir sayı toplandığında sonuç sıfırdan büyük olacaktır. Yani birinci öncül doğrudur. İkinci öncülümüze bakalım. G B büyüktür sıfır. B noktası için inceleme yaptığımız zaman arkadaşlar B noktasında kırmızıyla gösterilen F B sonucunun, şurası F B'dir. G B sonucun, daha doğrusu F artı G B sonucundan, yani siyahla gösterilen şu kısımdan F B artı G B'den büyük olduğunu y eksenin üst tarafında olduğu için söyleyebiliriz. O zaman şöyle diyelim. F B artı G B küçüktür F B'den. Burada F B'leri götürürsek G B'nin küçük sıfır olduğunu söyleyebiliriz. O zaman G B büyük sıfır değildir. İkinci öncül yanlıştır arkadaşlar. Üçüncü öncülümüze bakalım. G D büyük sıfır. D noktası için şurada göründüğü kadarıyla e, grafiğimiz F fonksiyonunun grafiği D'yi kesiyor. Demek ki biz buradan F D'nin sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Peki D noktası için F D artı G D'nin de pozitif bir değer aldığını söyleyebiliriz. F D artı G D büyük sıfır. F D sıfırdı. O zaman G D'nin pozitif olması gerekir. Yani üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız bir ve üç doğrudur. C seçeneği olur arkadaşlar.